Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Birinci ligleri değerlendireceğiz. Kısa bir video yapmaya çalışacağım. İlk olarak bir nokta birden başlıyoruz. Artık tüm yerel liglerde son üç haftaya girildi. Büyükada Komandos beş puanla bir nokta birde lider durumunda. Büyük bir sürpriz olmazsa e, adını Süper Lig'e yazdıracaktır bu sezon. Kalan maçlarına şöyle bir hızlıca göz atalım. Puan durumumuz da şöyle yan tarafta dursun. Lions Peak, Hisar ve Fenerbahçe kalan maçları. Lions Peak'in üçüncü sırada. Yani <clears throat> en zor maç gibi gözüküyor Büyükada Komandos'un. E, Lions Peak'te son üç haftada kazanma başarısı göstermiş. Ama bu iki haftayı inaktif takımlarla oynamış. Yani herhangi bir iddiası olmayan takımlarla oynamış. on dört Yaren F C'de iki bir güçlükle çek-, e, geçmiş. Büyük Ada Komandos ise Karagülle İmparatorluğu'yla iki iki berabere kalmış. Ee, yani bu maçı alırsa tahmin ediyorum diğer maçları daha kolay, Hisar ve Fenerbahçe maçını daha kolay geçecektir. Belki de tabii Hisar zaten e, neredeyse garanti bir maç. Fenerbahçe geçenki yayında da belirtmiştik. Sürpriz yapabilen bir takım. Ama bence Lions Peak maçında Büyükada Komandos galip gelirse e, artık iş mucizelere kalır Süper Lig'e çıkmaması. Takipçisi Mahşer Çetin F K ise Hulkas, Spartans ve Bozkurt'ta oynuyor. Hulkas ve Bozkurt maçlarından altı puan alacaktır. Diğer takımların aldığı gibi. Spartans maçı da En önemli maçı gibi duruyor. Spartans da ligde play-out oynamamak için, direkt kalmak için mücadele ediyor. En zor maçı bu gibi gözüküyor. E, lidere göre daha kolay maçları var. O da liderin puan kaybı yaşamasını bekleyecektir. Ama yani şöyle ligin kalan maçlarına baktığımızda hani Büyükada Komandos burada altı puan kaybeder mi? Bence çok zor. Yani e, erken konuşmamak lazım. ManagerZone'da gerçekten bazen çok ciddi sürprizler olabiliyor. Maç içinde bazen erken kırmızı kartı vesaire her şey olabilir ama çok büyük bir sürpriz yaşanmazsa bir nokta biri Büyükada Komandos lider olarak tamamlayacaktır. Lions Peak ise eğer burada bir e, Komandos'lu olan maçını kazanabilirse bu hafta, bence haftanın maçı bu. O zaman hata kollar. Lions Peak'in de maçlarına bakalım. Beşiktaş Çarşı ve Büyükada Komandos'la oynayacak. Beşiktaş Çarşı beşinci ligde. Büyükada Komandos zaten final maçı. Son maçta yine Spartans'ta Spartans yine ee, zor bir maça daha çıkacak. Yani Spartans için üç yüz bir Sparta, Spartans için kalan maçlarda ee, yani zor bir süreç bekliyor. Muhtemelen play, play out oynayacak gibi duruyor. bir nokta birde arkadaşlar sezonun ilk maçlarında bu üç maçta ne olmuş? Büyükada Komandos Lions Peak'i iki bir yenmiş. Hisar'ı yedi sıfır yenmiş. Fenerbahçe ile berabere kalmış. Takipçisi Lions Peak ise Komandos'a kaybetmiş. Beşiktaş Çarşı ve Spartans'ı yenmiş. Mahşer Çetin ise bir diğer takipçisi. Az önce konuştuğumuz gibi iki tane formalite maçı oynayacak bence. Spartans'ı da dört sıfır yenmiş. Yani şu duruma baktığımızda aynı şekilde senaryo gerçekleşirse Büyükada Komandos Süper Lig'e çıkmış oluyor. Tüm takımlara burada başarılar diliyorum. Şimdi ikinci gruba bakalım arkadaşlar hızlıca.
İkinci grupta Safranbolu ve e, F C Inter aynı puan e, ama avarajla beraber yakında bir avarajları var. Arka arkaya sıralanıyorlar. Onları en yakından Sarıkaya takip ediyor. Safranbolu bu hafta Edirne Spor'la oynayacak. Inter Germiyan'la oynayacak. İki tane ligde kalma mücadelesi veren takımlarla oynayacaklar. Ben büyük bir sürpriz yaşayacaklarını düşünmüyorum. Burada avaraj da çok önemli olacak. Böyle bir kalan maçlarına bakalım. Safranbolu ilk maçta Edirne'yi beş bir ile geçmiş. Malatya beraberliği var ve Loi'ye kaybetmiş. F C Inter ise üçte üç yapmış. Çok da zorlandığı bir maç yok gözüküyor. Yani sezon ilk maçlarına baktığımız zaman F C Inter'in biraz daha şanslı olduğunu ben düşünüyorum. Sakat cezalara bakalım arkadaşlar. Malatya Spor'da Akın Palmir sakat ama maçta oynayabilecek. Burası kırmızı olmadığı için hafif bir sakatlık olarak değerlendiriyoruz. Son olarak bir nokta üçe bakalım. bir nokta üçte de Mavi Ateş, Basmane Teksas aynı bir nokta ikide olduğu gibi aynı puan durumundalar. Mavi Ateş Kocaeli Spor'la oynuyor. Kocaeli Spor düşmeme mücadelesi veren, ligde kalma mücadelesi veren takımlardan biri. Diğer maçta ise Basmane Trisa elli dokuzda oynayacak. O da aynı durumda. Yine ilk maçlara bir bakalım ne olmuş. İlk maçlara baktığımızda Mavi Ateş Kocaeli ile berabere kaldığını, Ayazağa'ya kaybettiğini ve Black White'ı yendiğini görüyoruz. Basmane Teksas'ı değerlendirdiğimizde ise iki tane galibiyet aldığını, en son ilk maçta Muşruf'a dört bir kaybettiğini görüyoruz. Yani burada da bir tık Basmane Teksas avantajlı durumda gözüküyor. Sakat cezalı Yani o oynayamayacak durumda bir sakat cezalı yok. Ama Şahnoyan'da e, bir kırmızı kart cezası var. Tris elli dokuzda bir kırmızı kart cezalısı var. Barran'da bir kırmızı kart cezalısı var. Bu da ligin kafaya oynayan iki takımın bir eksikliği değil. Yani ilk üç ligi böyle kısaca bir değerlendirmiş olduk. Ben bir play off out tahmin ettiğim Alex altmış altı hocamızın bizlere armağan ettiği eklentiden üç tane ligi inceledikten sonra oluşabilecek playoff ve play out'lar ne oluyor? Özellikle biz playoff'lara bakalım arkadaşlar. Çünkü playout'lar diğer liglere göre değişecek. Aşağıya doğru çektiğimizde yükselme gruplarında Karabağlar Uras Süper Lig'den geliyor şu anki mevcut duruma göre. Mahşer Çetin, Sarıkaya, X Azrail Team, X, X, L, X L Azrail Team. Baktığınız zaman arkadaşlar zor bir grup. Karabağlar Uras burada tekrardan Süper Lig'de de kalabilir. Diğer gruba baktığımızda Anatolia Atletik, Lions Peak, F C Inter ve Basmane Texas görüyoruz. Ben şu iki takımın Süper Lig'e çıkabileceğini tahmin ediyorum direkt. Yani burası Safranbolu ve Mavi Ateş F K olabilir. Birinci Lig'de mücadele eden tüm takımlara başarılar diliyorum arkadaşlar. İnşallah hak eden Süper Lig'de yerini bulur. Düşme mücadelesi veren takımlarla ilgili de e, bayağı bir aslında şampiyonluk mücadelesi kadar zor mücadeleler var. Hemen şöyle kısaca onu da değinelim. Burada gördüğünüz gibi özellikle şu üç takım düşme mücadelesini en sıkı veren takımlar, hatta şuralara kadar bile taşıyabiliriz. Ee, direkt düşme diye bir durum yaşamıyorlar ama play out oynamamak için burada bir mücadelecine girecekler. İkinci grupta da yine Benzer bir durum görüyoruz arkadaşlar. Şu Lo'ya kadar ama özellikle şu üç takım bu mücadeleyi verecek. Bunlara Marazino'yu da ekleyebiliriz. Daha çetin bir düşme kalma mücadelesi olarak gözüküyor. Üçüncü gruba baktığımızda yine ta buralara kadar bir mücadele var ama özellikle şu iki takım, üç takımın mücadelesi daha sık olacak gözüküyor. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Birinci ligdeki tüm takımlara başarılar dilerim.